Ben ne yaparsam o hareketi yapacaksınız, tamam mı? Tamam. Ah! Buna fail demeliydi.
Like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see.
Merhaba arkadaşlar.
O Red Bull TV'den ya da hiçbir şey TV'den Pinkie Pie.
Red Bull TV'denim ama Red Bull TV yazarsanız çıkmayacağım.
Evet. Çünkü ben Özge'nin kanalındayım. Yani Pink Bubbles TV'de. O yüzden Red Bull TV yerine Red Bull TV açamadık. Çünkü yine oturum açmayı nasıl olacağını ben hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. O yüzden de Red Bull TV yani Defne artık bizle videolar çekecek. Ama diğer kuzenim Doruk'la da çekeceğim videoları. Yami ile de. Bütün arkadaşlarımla çekeceğim. Yay! Yami şu an yanımızda.
Evet ama yanımızda derken yani telefonda yanımızda.
Evet, telefonla konuşuyoruz. Yami yay de. Yay. Neyse.
Yay.
Evet işte.
Bizim özel lakabımız Yay.
Yay. Yay.
Yay.
Ya da yep. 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 La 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 la. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Ve Yami Yami Tizemi kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye.